Evet, Ergene atık su kanalı, açık kanalizasyon. Gördüğünüz gibi bütün fabrikaların zehirli atıklarını, kimyasal atıklarını burada bu Ergene'den Saros'a, Enez'e boşaltıyor. Ve bu sular doğru düzgün arıtılmadan maalesef verildiği için geçen sene müsilajın başlangıcında o balık ölümlerini gördük. Bu nehrin temizlenmesi önemli ölçüde tamamlandı. Atık suyla ilgili olarak arıtma tesisleri devreye girdi deniyor ama gördüğünüz gibi atık su kanalları ve atık su tesisleri devreye girmediği için Ergene zehir akmaya devam ediyor ve burada canlı yaşamasını bırak, mikropların, bakterilerin bile yaşaması imkansız. Buralara hoyratça atıklarını bırakanlar engellenmeli, daha fazla Trakya zehirlenmemeli. Ergene artık zehir akmasın.